Bugün bir botoks uygulaması yapacağız. Öncelikle enjeksiyon yapacağımız noktaları işaretleyeceğiz hastamızın yüzünde. Onun için de mimiklerini değerlendirmeye çalışacağız. Burada hareketin fazla olduğu, hiperaktivitenin olduğu noktaları işaretliyoruz. Tabii bu noktaları işaretlerken kaşların birazcık köşelerinin yukarıya doğru kalkmasını da sağlamaya çalışacağız. Burada da bu kızgın ifadeyi oluşturan iki tane kasımız var yanlarda. Onlar bu ortadaki çizgileri oluşturuyorlar. Bir de buradaki enine çizgiyi oluşturan bir kasımız da burada burnun hemen üstünde. Şimdi lütfen gülümse, bu yandaki kırışıklıkları görelim. Buradaki kırışıklıklar kaşın köşesini aşağıya doğru çekiyorlar. Onun için birazcık daha düşük oluyor. Buraya botoks uyguladığımız zaman kaşın köşesi birazcık daha yukarıya doğru kalkıyor. Ve bu hastamızda çok belirgin değil ama biz kaşın pozisyonu için kullanacağız burada botoksu. Belirgin kaz ayağı deformitesi oluştuysa da onların açılmasını sağlıyor. Çok uyuşturmayı gerektirecek bir enjeksiyon değil çünkü iğnelerimiz çok inceler. Çok ince iğneler kullanıyoruz. Aslında hissedilen şey iğne değil, daha çok ilacı yaparken oluşan hafif yanma.